嗯。嗯 Yes. Yeah. أنا من أهل ميرا ساكن هون في مخيم كلز اثنين البلي أختي من كفرنايا من زوجي في كفرنايا نزحوا على المدرسة في جبريل لو نزحوا؟ على المدرسة في جبرين, على المدرسة في جبرين.

كان اختي عندها واحد هون واحد فوق مصاب أي أختي. أي اختي واحد مصاب فوق وفي عندها اثنين استشهدوا صاروا اشلاء بنت وصبي مخيم الحرمين هذا الفاتحين جديد بالقطاع

لا على المدرسة، المدرسة وبراتها، نحن كنا بالساحة عم نطالع الأغراض بدنا نرحل. إيه قام هون أسعفت ابني ولا اثنين ابني هدول المتوفين لقيت إصابته خطرة دشرتن وجيت جبت هدول أسعفوني.

Dün e, uçak bombardımanı sırasında acilimize gelen hastalarımız e, sanırım ya e, hastane veya okul bombalamış galiba. Ondan dolayı gelen hastaların çoğu da çocuktu. E, benim branşımı ilgilendiriyordu. Hastalar çok kötü bir şekilde geldiler. E, bazılarının e, bazılarının ameliyat aldık. Ameliyatta e, bağırsağı ya bağırsağı, karaciğeri bütün organları yaralanan hastalar da vardı. Ee, bir iki tanesi, e, bütün elimizden gelen her şey yapmamıza rağmen bazıları öldü. E, bu hastalarımızdan bazılarını ameliyat ettik. Şu anda genel durumları iyi. E, gerçekten çok kötü bir şekilde gelmişlerdi. Dört tane ameliyat aldım. E, yaklaşık altı tane, ya dört tane de yatırdım. Buraya yatırdım. Yoğun bakıma toplam yatırdığım hasta sayısı sekiz. Bir tanesini kurtaramadık. Bir tanesinde e, intraparan kimal, akciğer kanaması vardı. Elimize gelen her şeye rağmen e, kurtaramadık. Eksi oldu. Parçalar teneke küçük bir santim bile bir buçuk santimetre arasında delişen böyle teneke parçalarına benzeyen vücudun bir tarafından girip vücudun her tarafını dolanabilen çünkü gittiği organ sonrası yönü değişebilen bir e, bomba parçası. Ondan dolayı çok miktarda ee, çocukta e, tahribata neden olan bir bomba parçası. Ondan dolayı gelen hastalarımız çok kötü şekilde geliyor. Çocuğumuzun yaralanmayan yeri kalmıyor. Akciğerden giriyor, akciğerden batına, karaciğer, e, karaciğer, dalak, bağırsaklarımız, bütün organlar yaralı şekilde geliyor. Tabii ki bu hastalara da ameliyat yapıyoruz. Ameliyattan sonra bir çok önemli bir yoğun bakım süreci gerekiyor bunun için. Ee, biz elimizden gelen her şeyi yapıyoruz gerçekten. Bunları çocuklarımız gibi görüyoruz. Keşke bunlar olmasaydı, hiçbir bu savaş olmasaydı da böyle çocuklarımız ameliyat almak zorunda kalmasaydık.